Evet, Kurban Bayramı geldi. Öncelikle büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşıt arkadaşlarımızın yanaklarından öpüyorum. Bayram tadında, nefes tadında, umut tadında, aşk tadında, keyif tadında bayramlarımız olsun istiyorum. Biraz buruklu bir bayram yaşıyoruz çünkü pandemiden dolayı kimse kimseye kolay kolay sarılamıyor. Ama eller, kollar, ayaklar hareket edecek. Sevgimizi bir peçeteyi öper gibi sevgimizi ifade edeceğiz ama sevgi bazen sarılmak gibi olsa da gözlerimizde sevgiyi ifade edebiliriz. Bayram tadındaki ifadelerimizi gözlerimizle kullanabiliriz. Ama ben derim ki kimsesiz çocuklarımızı, yuvada yaşayan çocuklarımızı, yurtlarda kalan çocuklarımızı ve bakım evlerindeki yaşlılarımızı, bize muhtaç insanları da unutmayın. Bayram aslında onların kutlanması gerekiyor. Ailesi olanların değil de ailesi olmayanların bayramları kutlanması lazım. Evet, ben kurban kesimine karşı değilim ama çocuk sevindirilmeye, yaşlı sevindirilmeye daha mutluyum, daha mutlu oluyorum. Ama tabii ki gönlünüzdeki Rabbim size nasıl bir kurban nasip ettiyse öyle geçirin. Ama sevgi her zaman saygıyı getirir. Saygı her zaman umudu getirir. Görgü her zaman ahlakı, onur her zaman şerefi getirir. O yüzden ülkemizde onurlu, şerefli, haysiyetli bayramlar olsun istiyoruz. Kimsenin kalbi kırılmasın. Canlılara güzel davranalım. Kurban da kesilse güzel davranalım. Hayatta her şey emanettir. Hepimiz bir emanetiz. Bedenimize, ruhumuza, çevremizdeki her canlıya iyi bakmamız lazım. Ağız tadında bayramlar. Bize yaradan her güzel bayram, her gün gibi bayram olmalı. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Huzur evleri, yaşlı bakım evlerini, çocuklarımızı, yetimlerimizi, öksüzlerimizi unutmayalım. Çünkü ben bir yetim ve öksüzüm. Bu duyguyu çok uzun süre yalnızlıkta yaşadım. Lütfen bunun ne demek olduğunu ancak yetim ve öksüz olan anlar. Bayramlarda insanların ayakkabısı, terliği, pijaması alınırken bunların eksikliğini ben çok, kardeşlerim de ben de çok yaşadım. O yüzden bayramlar birilerini sevindirmektir. Birilerinin kapısını çalmaktır. Huzur evlerimizi, yaşlılarımızı, genç çocuklarımızı, genç kızlarımızı, çocuklarımızı lütfen korumamız için bayram yapılmış. Onların kapılarını açmak için. Hani buzdolabına dolduracaksınız etleri, iki kıyı kıytırık kemiği yetim ve öksüzlerin kapısına atacaksınız. Bayram bu değil, unutmayın. İki kıytırık kemik değil bayram. Aslında o kemikler sizde, etler o yetimlerin ve öksüzlerin evinde ve o yaşlılarımızın evinde olmalı. Ama maalesef bütün kış dolduruyorsunuz, çatır çatır kurban kestim diyorsunuz. Ben buna karşıyım. Yoksa ibadetteki her şey bize helal. İbadete karşı değilim. Ama adil davranmadığınız için karşıyım. İyi bayramlar, mutlu bayramlar, hoşça kalın.